Çok şaşırdığım bir olayla karşılaştım. Gelin hemen size göstereyim. Duygu Hanım'ın yoğun beyazları vardı. Ama bugün bir şey fark ettik saçında. Yine AirTouch çalışmasıyla saçlarını paketlerken AirTouch yaptığımızda aşağıdaki saçlarımız kısa ve yeni çıkan saçlar bunlar. Buradakiler ise uzun, önceden çıkmış olan saçlarımız. Eski saçları beyaz ama yeni çıkan saçları koyu, kendi saç renginde çok düşük beyaz oranıyla çıkmaya devam ediyor. Bunun sırrını Duygu Hanım size açıklıyor şimdi. Evet, ne kullanmıştınız?
<laughs> Evet.
Ne için kullanmıştınız?
Yaklaşık altı aydır düzenli olarak Velavit Seramid takviyesini kullanıyorum. Cilt kuruluğu için başlamıştım. Fakat yorumlarda saçlardaki beyazlara etki ettiğiyle alakalı da yazılar okumuştum. Ee, bugün de Samet'le beraber bunu teyit ettik. Gerçekten beyazlarda ciddi bir azalma var. Tavsiye ederim.
Ve her yerinde var. Yani kalan kısımlardan parça parça göstereceğim size. Görüşürüz.
Bu arada kesinlikle reklam ya da tavsiye değil arkadaşlar. Ürün hakkında kesinlikle hiçbir fikrim yok, bilgim yok. Kullanmayı düşünenler lütfen öncesinde sıkı bir şekilde araştırıp ondan sonra kullanmaya başlasınlar. Sadece beni çok şaşırtan bir olaydı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kalın sağlıcakla.